İslam'ın ve diğerlerinin verdiği cevaplar. İslam'da Allah Azze ve Celle diyor ki, yaratıcı kudrete dair, yani illaki bir yaratıcısı olması gerektiğine dair lojik zorunluluk ortada. En az bir, en az bir olmalı. Bir şey yapılmış, son derece sistematik. En az bir olmalı ama birden fazlası da olabilir. Yani 3-5 kişi mesela adamlar Mercedes motor yapmışlar. İlla ki bir yapanı var diyoruz. İlla ki bir yapanı var. İki kişi de olabilir, üç kişi de bir ekip yapmış olabilir. Doğru. Yani Tanrı'nın ve var edici gücün tekliği, ona başka bir düşünce, başka bir şeyle onu tespit etmemiz lazım. Her zaman verdiğim bir örnek, şimdilerde Mars'a gidiyorlar, geziyorlar, dolaşıyorlar. Tabii ortam, tabii görüntü dışında bir şey yok. Ben bazen soruyorum, böyle küçük başlı bir çivi bulsalar ne olur acaba? Herhalde Mars hoplardı, zıplardı yani. Böyle oradaki o Pathfinder diye bir şey vardı, böyle tekerlekli dolanıyor Mars'ın yüzeyinde. Burayı eşiyor, çıkarıyor, tozuna bakıyor falan. Oraya gidiyor, etrafa bakıyor. Sonra o bir tekerlekle bir yerden gümbür dedi, tekerleri bir yere sıkıştı kaldı galiba. Şimdi yenisini gönderdiler. Gönderdiği resimler hep yani ortam. Ama ben diyorum ki bir tane çivi bulsa mesela, geldi çivi buldu. Herhalde hemen nani nani Mars'a gönderecekti. Ya burada bir çivi bulunmuştur. Mars'takiler de herhalde Amerikan başkanı da dahil herkes toplanırlardı. Çivi kaldıracak, bakacaklar. Biraz tapası şey, ucu böyle sivriltilmiş. Ne diyeceklerdi? Burada dedikleri gibi ya milyonlarca sene geçmiştir, bu biraz topuz olmuştur, ucu böyle bir sivrilmiştir mi diyeceklerdi, yoksa arkadaş burada bir medeniyet olmuş, burada bir insan veya en basit bir şey ne olabilir? Bir iskemle mesela. Çok basit bir şey değil mi? Herhangi bir insan bile yapabiliyor, oturacak bir şey, dört ayak üstüne bir şey. Bir iskemleyi böyle zoomlasa, oradan gönderse resmini, hemen diyeceğiz ki böyle bir tepkiye yol açmış, iskemleye yol açmış. Etkinin birileri yapmış bunu. Orada medeniyet var. Hiç kulağımızın üstüne yatmayacaktık ama şimdi burada yani ağacı görüyoruz. Tepe toprağından yukarıya suyu çekip çıkarıyor. Muazzam sistemlerle yıllarca düşünüp anlamaya çalışıyor. Su motorum var bunun dibinde. Buradan suyu çekip de yukarı çıkarıyor. Hangi mekanizma? Bir sürü teori atmışız ortaya bunu açıklayabilmek için. Bunu bu ağaç nasıl yapıyor? Kendimizi de tanırken öyle, maddeyi tanırken de öyle. Buraya gelince var edici gücü görmemek için dediğim gibi o tabuya başvuruyoruz. Ama normal hayatta kapı çalsa biri çalmıştır diyoruz. Yani kapı çalsa şimdi biri çalıyor ya, kapıyı vuruyor. Yok kendiliğinden olmuştur dediğimiz yok. Dolayısıyla illaki biri gerçeği, evet hepimizin kabul edeceği bir şey. Ama onun birle sınırlı olması gerektiği gerçeğine ne diyeceğiz? Yani yaratıcı gücün tek olması gerektiği. Burada dinler ayrışıyor.
Ve bildiğim kadarıyla şu anda dünyada yani tek bir yaratıcıya dayanan ve bütün varlığı o yaratıcının mahluku olarak, mahluk olarak eşit sayan tek anlayış İslam anlayışıdır. Diyeceksiniz ki Yahudilikte de buna benzer bir şey. Yahudilik yaratıcıyı tek biliyor ama yaratılışı, mahlukatı yaratıcının eşit yaratılışı olarak görmüyor. Bir sınıfı yaratıcıyla mahlukat arasında bir kademeye çekiyor. Yani onlar Tanrı değiller kuşkusuz ama onlara göre onlar Tanrı'nın oğulları gibi, Tanrı'nın sevgilileri gibi. Dediler ki nahnu ebnaullahi ve ahibbauhu. Biz Allah'ın oğullarıyız, biz Allah'ın sevgili kullar, sevgilileriyiz. Kul ifadesi geçmiyor. Dolayısıyla yaratılışı, bütün mahlukları eşit sayan ve yaratıcıyı hepsinin üzerinde yegane güç addeden İslam anlayışı var. Ve İslam anlayışına göre bu ikincisi de, yani birinci basamak yaratıcıyı tek bilmek, ikincisi insanın aklederek varması gereken sonuç bu yegane, bu yaratıcının tek olması gerektiği. Kur'an'da buna dair akli deliller var. Cenab-ı Hak diyor ki: لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا. Eğer Allah'tan gayrı bir ilah olsaydı, bu varsayıma açık, açız. Ama varsayalım ki var. Allah'tan gayrı ilah olsaydı o zaman içinde bulunduğunuz bu sistem bu şekilde olmazdı. Nasıl olurdu? لَفَسَدَتَا, gökler ve yer de fesad olurdu. Bu düşünmeyi gerektiren bir şey. Düşünmeyi gerektiren bir şey. Yani yeknesak olmazdı, düzenli olmazdı, sistematik olmazdı, böyle olmazdı diyor Cenab-ı Hak. Fesad olurdu, birbirine girmiş. Neden? Çünkü siz tek bir tanrı deyince var edici güç olarak bütün emirler o tek tanrıdan etrafa nüfuz ediyor. Yani gücü bütünüyle elinde bulunduran tek bir merkez düşünün ve her şey ona bağlı. Dolayısıyla her taraf onun emrinde intizamlı hareket ediyor. İkinci bir güç merkezi olsa ne olur? Cenab-ı Hak diyor ki fesad olur. Yani bir arabaya bindiniz, iki tane direksiyon var. Öyle kalırsınız. Deseler ki biri sağ taraftaki tekeri, ötekini de sol taraftaki tekere bağladık. Yani insanlar güler ve inerler o arabadan. Bu arabayla bırak böyle evrende muazzam hızda, muazzam büyüklükte devasa sistemlerin yürütülmesini, basit bir arabanın şöyle 50 kilometre hıza bile çıkmasını tasavvur edemezsiniz. Yani iki tane ayrı direksiyon. Eskiler derlerdi ki bir çöplükte bir tane horoz olur. İki tane horoz olursa yani çöplükte düzen kalmaz. Ki çöplük yani düzenli olması beklenmiyor zaten. Ama orada bir tane horoz olur.
Dolayısıyla eğer siz bir fabrika düzeni kurdunuz, idari birim ve idari birimin bağlı olduğu üst idareci, onun bir odası vardır. Eğer mimarsınız ve iki tane böyle yaptınız, yani size gülerler, bu nasıl oluyor? Fabrikada düzen olmaz. Buradan bugün şu kadar şundan üretim yapalım der, öteki oradan bundan bu kadar üretim yapalım der. İşler birbirine girer, kargaşa olur. Cenab-ı Hak gökler ve yer gibi muazzam bir büyüklükte bir sistemde iki ayrı merkezden iki tane olsaydı mesela fesad olurdu. Allah'tan gayrı ikincisine bile yer yok. Bir başka ayette Cenab-ı Hak buyuruyor ki اِذَنْ لَذَهَبَ كُلُّ اِلَٰهٍ بِمَا خَلَقَ وَلَعَلَى بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ. O zaman her tanrı yarattığıyla alır başını gider ve bunlar birbirleriyle üstünlük savaşına girerlerdi. Benimkiler, sizinkiler. Bir bakacaktık öteki tanrı harekete geçiyor, öfkelendi. Buna karşı şeye başladı. Eyvah, onun oradan gönderecekleri ateşler bizim burayı savurursa bari bizimki bari biraz erken davransa da, öyle düşünün yani iki dev güç arasında kalmışız gibi. Saçma sapan bir şey. Evrende böyle bir şey yok. Bütün evrenin aynı merkezden hareket ve emir aldığı o kadar bariz ki. Burada bir tane yaprak var. Böyle yüzünü dikmiş oradaki güneşe. Bizim hiçbir zaman gitmeyi hayal edemeyeceğimiz uzaklıktan gönderdiği ışığı tanıyor. O onunla entegre oluyor, connected oluyor, fotosentez yapıyor, ürün veriyor. Muazzam bir şey bu. Yani o yaprak çanak gibi o ışığı tanıyor. Bu şu demek, burada bu yaprağı çıkaran oradan ışığı gönderiyor. Bu ikisinin birbiriyle buluşması, entegre olması. Çünkü mesela benim telefonum diyelim ki başka birinin bilgisayarı olsa, yani bu olmayan, özellikle iPhone çok kıl bu konularda, bir türlü bağlandıramıyoruz onları. Şeyleri bile uymuyor yani eğer bunun üreticisi başka, ötekinin üreticisi başkaysa şeyleri bile girmiyor. Dolayısıyla bulunduğumuz evrende yediğimiz maydanozu, bitkiyi vesaire vücudumuzun tanıması, güzel alması, içtiğimiz suyu, bulunduğumuz ortamı, güneşi vücudumuzun tanıması ve D vitaminine dönüştürmesi, bizim güneşi, o kadar uzaklıktaki güneşi var eden de bizi de var edenin bu ayar içerisinde her şeye bir nizam verdiği gerçeğini yansıtıyor. Dolayısıyla oradakini başkası, buradakini başkası yaratsa bunlar birbirleriyle buluşmazlar, uyuşmazlar. Evrende kargaşa olurdu. Lojik bir şey, yani mantıksal bir şey söyleyeceğim. Mantık olarak yaratıcının olması gerektiği gerçeği açık. Varlığımız bunun kanıtı. Biz buradayız. Dolayısıyla var edici güç zaten olmuş olmalı. Çünkü ürün burada ortada. Bu en az bir kesin. İkinciye açığız ta ki bu kanıtlanıncaya kadar diyoruz. Açığız. Ta ki ikinciyi de kanıtlayıncaya kadar açığız. Ama şu an ikinciye dair bir kanıt yok.
Sadece varsayarsınız, varsaymakla hakikat olmaz. Dolayısıyla yaratıcının yegane ve tek bir yaratıcı olması gerektiği insanın aklederek rahatlıkla sonuçlandıracağı bir şey.